Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Hadi başlayalım bu. Burada intro girsin. Şimdi bu oyun nasıl bir şeydi hatırlayalım. 2021'de kalma bir boomer olduğum için ben hafıza mük.
Büyük
Şimdi bu oyunda parkur vardı, eleme sistemi vardı, futbol vardı, Messi'lik vardı bu oyunda be. Vay be. Ronaldo'culuk vardı ha.
Ama
<clears throat> Bu arada ses iyi mi? İyiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bekleyin. Yok ya, bir tane daha vardı ondan. Ben gördüm yani.
Ne oluyor? Şimdi yeniden bir son kez bakalım.
Biraz olması lazım. Öyle orijinal ayakkabı yapar mı?
Bakın bütün engelleme yok mu ya? Hayır, kim şu an neyse. Tamam, başlıyor.
Ya daha geçen gördüm ya.
Evde savaş çıktı lan. <clears throat>
Yani
Şampiyon kolum. Ne alaka? Şimdi
var bir beyaz.
niye açılmıyor bu oyun? Niye? Heh, sonunda. Şimdi bu büyük keseceğim. Bilmiyorum. Tamam. <laughs> Bu ilk videom sayılır. Şimdiki ilk videom. Ha ha ha. O yüzden kayıt ediyor mu lan? Ediyor, tamam. Hadi başla lan, başla başla. Bir dakikadan uzun oldu video, hadi. YouTube'a ben bunu nasıl yükleyeceğim?
Merhaba arkadaşlar. Heh, sonunda. Tamam, oyun başlıyor. Hı. Bilgisayar geberiyor lan. Size dinleteceğim. Bir dinleyin. Bilgisayar ölüyor. Şimdi.